Şimdi Plüto burada, dolayısıyla burayı bıraktı. Bu da şu demektir. Evlendiniz, boşandınız, belki iflas ettiniz, belki ama yaşadığınız olay sizi toplumun gözünde, aa bak Koç da şöyle oldu. Yani Koç burcu Ayşe de evlendi, şunu yaşadı ve bunlar travmatik oldu. Böyle küçük küçük olmadı. Yani böyle bazı zorlu olaylar yaşayarak. Şimdi Plüto burayı bıraktı. Bitti artık onlar. E şimdi iki bin kırk ikiye kadar sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. iki bin kırk ikiye kadar sizin on birinci evinizde. Demek ki sosyal çevreniz tamamen değişiyor. Bir kere daha güçlü insanların olduğu ortamlara giriyorsunuz. Bir. İki, işten gelen maddi kaynaklarınızda veya işte evlisiniz, çalışmıyorsunuz, eşten gelen de olur. Yani sosyal statünüzün size getirdiği maddi kaynak.